Allah. Yandık. Rize Z kuşağı AK Parti'ye oy verecek mi? İyi izle Türkiye.
Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Rize'deyiz. Z kuşağının Z raporu isimli röportaj serisinde Rizeli gençlerin fikirlerini soracağız.
Hadi bakalım.
Muhteşem bir röportaj olacak. Buralara fazla gelemiyoruz. Lütfen bizleri destekleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Buyurun izleyelim. Rize'deki Z kuşağı ne düşünüyor? %16'lık bir oy potansiyeliniz var. Dehşet bir rakam. Hem hükümeti hem muhalefeti değiştirebilirsiniz. Sistemden memnun musunuz?
Şu anda gençlikte sistemden memnun olan varsa vatana ihanet yapıyordur. Şu anda şu sistemden, şu anki sistemden gençlere verilmeyen önemi, eğitim sistemi, işte diğer tüm her şey gençlere hiçbir şekilde önem verilmiyor ve onun yanında da tabii annesi babası malum partili olduğu için onlara işte oy verenler, işte annesi babası şunu destekliyor diye, işte akrabası var diye onların dışında gençler gerçekten memnunsa vatana ihanet yapıyorlardır.
Güzel. <laughs>
Peki şu öngörünü merak ediyorum. Sence önümüzdeki seçimde isimler değişir mi? Sayın Erdoğan olsun, hükümet olsun.
Türkiye'yi satıldığı halde yine iktidara geliyorsa bu böyle bir süre daha devam edecektir.
Sen gençleri görüyorsun. Gençler arasında Türkiye'de hükümet değişti diyelim. Yeni gelecek olan hükümetin ilk çözmesi gereken mesele nedir gençler açısından?
Gençler açısından mı yoksa ekonomiksel olarak mı?
İki şekilde de söyleyebilirsin. Hem gençleri söyle çünkü gençler röportajı bu ve ülke açısından da söyle ekonomi.
Gençler olarak ilk öncelikle gençlere, özellikle gençlere, insanlara değil gençlere güzel ve konforlu bir hayat sunması lazım.
Bütün vatandaşlara aslında yapılması gereken şey.
İnsanlar burada doktor, şurada doktorluk kazanıyor, tıp okuyor, doktorluk kazanıyor veya avukat oluyor. Gidiyor Amerika'ya işte hizmetçi olduğunu, hizmetçi olmak istiyor. Yani diyor ki Türkiye diyor bir doktor kaybetti ama Amerika işte bir hizmetçi kazandı.
Onlar çok üzücü, evet. Öyle oluyor.
Bir tuvalet yıkayan adam kazandı. Yani bunun değişmesi lazım. Öncelikle konfor sağlamalar lazım. Diyelim her insanın bir zevki vardır. Gençler işte diyelim bilgisayar oyunlarını sever, PlayStation sever. Bunları yani absürt fiyatlara satıyorlar ve insanların, gençlerin özellikle hiçbir eğlencesi de kalmadı. İnsanlar artık, gençler özellikle yine ekonomiyi düşünmekten, böyle dertleri tasaları düşünmekten
Şeydeki dayı diyordu ya, Viyana'daki dayı. Gençler istediği her şeyi alıyor. Her şeyi almak istiyor gençler.
Biz
başka şeyleri de düşünemez
Her
gençken böyle
oldu.
şeyi.
siyaset falan bilmezdik. Şu anda 15 yaşa kadar düştü. Herkes siyaset konuşuyor.
İşte bunun da en büyük sorumlusu iktidardır.
Evet. Hali hazırdaki sistemden memnun muyuz? Hükümet, iktidar, seçime gidiyoruz. Öngörüleriniz nedir Rizeli genç?
Yani hükümet olarak şu an özellikle gençler açısından ben konuşuyorum. Kendi yaşıtlarım açısından. Özellikle teknoloji aletlerinde almakta gerçekten güçlük çekiyoruz. Gerçekten zor. Özellikle hem okuma hem bunlar yapma açısından çok zorlanıyoruz. Hatta çevremde şu an parasal sorundan okumaya bile gidemeyenler var.
Ya bir şey diyeceğim.
Ama bakıyoruz ki ülkemizdeki mülteciler, şeyler rahat rahat okuyabiliyorlar.
Ne uyu oğlum, adam böyle konuşuyor işte. Yani Rizeli.
Katarlılar, doktorlar falan olabiliyorlar.
Yani
Onlara özellikler sağlanabiliyorlar. Biz ama bu şartlardan faydalanamıyoruz. Bunlardan çok acı çekiyoruz. Çevremde çok parasızlıktan dolayı okulu bırakanlar var. İşte adam Liseden çıkıyor, işe giriyor. Hatta liseyi bitiremiyor, işe giriyor.
AK Parti'nin oy oranını etkiler mi? Çünkü gençlerin nüfusu çok fazla.
AK Parti oy alacağını düşünmüyor yani. Tabii ki de yine oy alır bir kısımdan, yaşlı kısımlardan da. Fakat düşer, hani düşer.
O kadar büyük oranda artık diyor.
Çünkü benim yaşıtlarımdan 20 yaşlarından, 19-20 yaşlarından oy alacağını düşünmüyorum. Yani çevremdeki kesimden konuşuyorum. Oy alacağını düşünmüyorum fakat tabii yine yaşlı kesimden, özellikle emekli kesimden oy alacağını düşünüyorum.
O Rize'de de böyleyse durum.
Ne düşünüyor gençler, Karadenizli gençler? Hali hazırdaki sistemden memnun muyuz yoksa değil miyiz?
Tabii ki de değiliz. Tabii ki de değiliz.
Peki herhangi bir muhalif parti ya da lider bu sistemi daha güzel bir yere götürür mü? Öyle sorayım. AK Parti
Türkiye'de siyaset yok ki. Yani Türkiye'de kim başa gelirse yine aynısı olacak. Ya diğer parti çalacak ya da şu andaki parti çalacak yani.
siyasal rejimin olduğu gibi değiştirilmesi gerekiyor diyor.
Aynen öyle. Ya da yani hükümet komple gitmesi lazım.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Sikeceğim, benim yine ateşim çıktı ya.
Tekrar AK
Of. Ya hani bu klima çarpmasıydı da geçiyordu da carttı curttu arkadaşlar. Gidip doktorumu döveceğim birazdan. Hadi bakalım, akşam haberlerinde <laughs> görüşürüz. Ya yine midem bulanmaya başladı. Yine ateşim çıktı. Akşam oldu başladı yine. Hay anasını ya. Ne oğlum bu? Bu vampir hastalığı falan mı anasını satayım? Akşam saat 8 oldu mu mesaiye başlıyor pezevenk. Ateş, mide bulantısı. Ondan sonra gece ilerleyen saatlerde hafifliyor. Sabah hiçbir şey yok. Sonra yine akşam saat 8'de başlıyor. Test mest yaptırdım. Dün hastaneye gittim. Yok var. Zaten hissediyorum ateş olduğunu da. Yani hem burnumdan çıkan havadan hissediyorum. Fazla sıcak hem de alnım yanıyor. Ne yapsam geçer? Bir fitil atayım bakayım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Olmadı tekrar gideceğim hastaneye. Özele özele gideyim yani.
Parti aynı oy oranı alır mı Rize'den?
Çok zor. Çok zor.
Zor mu?
Aşırı zor. Sadece Rize'den değil ki. Türkiye geneli öyle komple.
Gençlerin sisteme bakışı nasıl? İktidar, muhalefet hangi tarafa yakın Rizeli gençler? Yorumlarını, öngörünü alabilir miyim?
Şimdi iktidara yakın değil ama daha çok siyasi bir görüşe ya da siyasi bir partiye yakın değiliz gibi. Herkese muhalefetiz gibi ama seçtiğimiz bir tarafta yok.
Peki Sayın Erdoğan'ın en büyük rakibi Rize'deki gençler olarak, Rize'deki muhalif gençler diyeyim. Çünkü bayağı var burada da. Kimi görüyorlar? Mansur Yavaş mı, Ekrem İmamoğlu mu, Meral Akşener mi? Kimi görüyorsunuz? En çok sence
Yani gençlerde daha çok Mansur Yavaş daha çok seviliyor gibi ama kesin bir yorum yapmak istemiyorum.
Başkan, Rize'deki gençlerin
Evet abi.
Dedezade.
hali hazırdaki sisteme, yönetime, muhalefete bakışı nedir? Memnun musunuz, değil misiniz? Rize'de eski oy oranını alabilir mi AK Parti ve diğer partiler?
Ya ben alacağını düşünmüyorum abi.
Öngörün nedir?
Yani ben memnun değilim açıkçası, öyle söyleyeyim. Ya.
Oğlum Rize bayağı Güzel.
Bize şu an tanıdıklarım var, izliyor beni.
Evet.
Ya ben memnun olan, evet.
Rize de ufak bir yer. Ama çok güzel bir yermiş Rize ya.
Ben
Ben bu kadar güzel olduğunu beklemiyordum.
yani
Denizler, o yayla falan cennet gibi ya buralar.
güzel de ya ben pek memnun değilim buradan ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Gitmek istiyorum buradan.
Sayın Erdoğan ve hükümet tekrar kazanabilir mi sence?
Ben düşünmüyorum. Biraz zorlanacaklar ama yine bakıyorum etrafa. Çok diyen var burada da dışarıyı pek bilmiyorum ben. Çok dolaşmış bir insan değilim.
Şunu da sorayım o zaman.
Evet.
Yönetim değişti, Sayın Erdoğan da değişti. Yerine gelecek olanların ilk çözmesi gereken mesele nedir bu ülkede? Bir genç olarak senin isteğin nedir?
Yani ekonomi, yani şu mülteci olayları, şimdi gelen mülteciler falan.
Kardeşim Rize'deki gençlerin durumu nedir? Z kuşağı biliyorsun %16'lık bir oy potansiyeliniz var.
Evet.
Hükümet, muhalefet hali hazırdaki sistemden memnun muyuz? Geleceğe bakışımız nasıl?
Benim geleceğe bakışım şöyle söyleyeyim. Gençlik dediğin abi, gençlik sokak aralarında alkol, sigara, Rize değil. Bunu her yere Z kuşağı diyerek geçme abi. Z kuşağı çok farklı bir zihniyete sahip. Yeni nesil diyoruz ya,
Tamam arkadaşlar, uy artık yapıldı ve bitti. Niye her kara... Ya arkadaşlar Rize'de bu konuşmayı görmek normal bir şey. Her çıktığında uy yazmak yani bir şey değiştirmeyecek artık. Bırakın ne olur. Ateşim var benim, üzmeyin beni.
ben de yeni nesilim. Benim yaşım 18 ve ben sanayide çalışıyorum. Niye bunu yapıyorum?
Allah kolaylık versin.
Ben daha ilerisini düşünebiliyorum ama diğeri gününü düşünüyor.
Bazı insanlar var diyorsun, gençler özellikle.
Evet ha, gününü düşünüyor. Bizim burada öyle bir sıkıntı olur mu? Olmaz. Niye olmaz? Herkesin şöyle bir düşüncesi var. Diyor ki oğluna mesela, biz o yüzden kaybediyoruz. Oğluna diyor ki okumazsan ben sana arazinin şu kadarını sana vereceğim. Çay gelirin var diyor. Yani adam kendini zaten diyor ya ben o çalışmasam da olur zaten para gelirim var diyor. O yüzden bu durum kötü abi.
Peki sen baktığın zaman Rize'de AK Parti çok oy alıyor ama karşı taraf da var.
Evet. Ben de Gençlik Kolları Başkanlığı'nı yaptım Çayeli'nde.
Evet. Şu anda ne diyorsun? Rize'de bir oy erimesi var mı? Aynı oranları alır mı AK Parti?
Yok. Meral Akşener'in geldiği günü hatırlıyorsunuz.
Evet.
Tayyip Erdoğan'ın geldiği hangi gün burada bir sıkıntı oldu? Hiçbir zaman. Daha çok insanları bile korumaya geçti.
Evet. Zaten buralı.
Ha, adam buralıdan ziyade hani Recep Tayyip dediğiniz adamın bir oy kaybetmesi Karadeniz bölgesinde olmaz. Ha bak Trabzon'da olur.
Trabzon'da ben şaşırdım.
Ha Trabzon'da olur, Ordu'da olur, Giresun'da olur.
Trabzon'da çok muhalifler var. Ama Rize'de olmaz mı diyor.
Buradan git Batum kapıya kadar burada bölünme bulamaz.
Gençlerin durumu nedir? Gençlerde şey var mı? Yani bu niye böyle oluyor, şu niye şöyle oluyor?
Gençler AK Parti'ye vereceğini zannetmiyorum. Hiçbir gencin AK Parti, ha bazı genç verebilir ama senin dediğin gibi %50'si AK Parti'ye veriyorsa %50'si Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğini zannetmiyorum.
Rizeli gençler hali hazırdaki sistemden memnun mu?
O nasıl bir oranlamaydı ya?
İktidara mı, hükümete mi daha yakın? Ne düşünüyorsunuz ülkeniz ve geleceğiniz hakkında?
Ben özel eğitimde okuduğum halde Rize Özel Eğitim Okulu'nda okuyorum. Bizim haklarımız çok kısıntılı. Okulumuzun çok sıkıntıları vardır. Yani başkan geldi, belediye başkanı, yapacağız dediler. Gene bir şey yapmıyorlar.
Bizim burada olduğumuzu duysunlar istiyorum ben. Tüm kardeşlerim adına diyorum bunu. Ondan sonra ne diyeyim size? Çok kısıtlı yani.
Eğitim ve gençlerin üzerine eğilmede eksik deniyor şu anda yani.
Eksik, bayağı eksiğimiz var bizim.
Peki bu oy oranını etkiler mi? Sence AK Parti Rize'de gene aynı oyu alır mı?
Büyük ihtimal etkileyebilir çünkü bizim sayemizde Tayyip ayakta.
Seçmen olmasa başkanlar nasıl olur?
Doğrudur. Şimdi bizim oyumuzu almasa biz başkasına versek Rize'yi kaybeder. Vatandaşlarına pek şey yapmıyor yani. Yardımcı sağ olsun bize yardım ediyor ama bizim çok eksiklerimiz var mesela. Mesela ben özel okulda okuduğum halde çok sıkıntılarımız var. Bütçemiz sıkıntılı, yetki. Okulun çok eksikleri var ama hala yapmıyorlar bir şeyler.
Duyuyorlar. İnşallah buraya da el atarlar.
Buradan yetkililere sesleniyorum. Ben özel eğitim okulu olarak yardım istiyoruz yani.
Gönlünden ne geçiyorsa onu soruyorum. Her şeyi de yayınlayacağım. Sence Rizeli gençler hali hazırdaki sistemden memnunlar mı? Hükümet burada aynı oyu alır mı tekrar?
Aynı oyu alacağını düşünmüyorum. Yani elbet bir düşme olacak. Fakat Z kuşağı denilen bir şey var. Hiçbir şeyden habersizler. Yani genelde şu anki döneme göre yorum yapıyorlar. Mesela bir tane dayı geliyor yanına, diyor ki işte telefonun var mı? Telefonun şu model mi?
Evet.
Ama bunları yani sistemi buna göre yargılayamazsın. Yönetilişe göre yargılarsın. Bundan önceki dönemde CHP ne yapmışsa, AK Parti şu an ne yapmışsa ona göre yargılarsın. Ama şimdi mesela şu an Kemal Kılıçdaroğlu çıkıyor, diyor ki işte Tayyip benle gelsin konuşsun, Z kuşağı önünde tartışalım. Sen zaten bundan 15-16 yıl önce CHP döneminde hiçbir şey yapmamışsın.
Biz CHP'nin iktidar olduğu kısmı kaçırdık herhalde 15-16 yıl önce. Kaçırdık. Yani aklımızda en son 50 var çünkü. 50'den ötesi yok. <laughs> Bayağı kaçırmışız biz, evet.
Yani
Ben uyuyordum.
DSP vardı ama anladığım kadarıyla hani muhalif demek istiyorsun.
yani
AK Parti'den önce CHP yoktu. DSP vardı. Bülent Ecevit biliyorsun.
ya DSP vardı.
Ülke bayağı gitti.
Tamam.
AK Parti'de.
Tamam, CHP olduğu dönemde de aynıydı abi yani. Sonuçta tamam ben dedelerimden falan duyduklarımda sonuçta yine hastanelerde sıkıntılar vardı.
Evet.
Ulaşım sıkıntıları vardı.
Türkiye tabii ki eski Türkiye.
Ya sıkıntılar vardı. Ha şimdi diyorsanız ki yani teknoloji
Arkadaşın önceki CHP dönemi diye bahsettiği dönem 2. Dünya Savaşı abi. <laughs> Allah la ilahe illallah. Peki.
gelişti, yani imkanlar arttı. Ya sonuçta onları da getiren var yani.
Ya istemesen de bir sıçrama yaşıyorsun. Ya o kapitalist düzen seni iteliyor bazı şeylere ama dediğin meseleler de var.
Ya istemesen de bir sıçrama ama. Ya ama ben şeye de inanıyorum abi, yani CHP yine iktidarda olsaydı ya da DSP fark etmez. Yine bu kadar artamazdık. Yani yine bu kadar, sonuçta bir darbe oldu ülkede. Ondan iyi kalktık. Yani iyi, bir anda kalktık yani.
Bayağı felaketler geldi başımıza son
Bayağı Çünkü mesela daha bir hafta önce, 2 hafta önce seller oluyor. Yani sonuçta yine Cumhurbaşkanımız yardım yapıyor yani. Devletin elinden yine geliyor.
Şimdi selde bak şimdi 30 küsür milyon dolar bir fon ayrılmış.
Şakadır inşallah ya.
Bu selin geldiğinde zaten buraların yıkılacağını oradaki biliyorsun görevliler zaten hükümete geçmişler.
Evet.
Orası da para gönderilmiş.
Evet.
Ama gönderilen paradan bir şey yapılmamış doğru düzgün. Yani şu demek değil, bir kişi sorumlu. Her şeyden Tayyip Erdoğan sorumlu. Bu tabii ki yanlış. Bir sistem var, müdürler var vesaire.
Tabii ki yani.
Ama günün sonuna geldiğimizde AK
Yani okey, eyvallah ama bu sistemi bu hale getiren de şu anki sistemde bir kişi var. Çünkü maalesef çoğu şey bir kişiye bağlı.
Parti hayatındaki yani 19 yıllık en zor seçimine gidiliyor deniyor. Bu doğru mu yoksa abartılı mı?
Doğrudur. Ama şöyle doğru abi. Yani mesela bir olay oluyor. Yani mesela bir bakan yanlış yapmışsa, atanan bir bakan yanlış yapmışsa hemen Tayyip'e suç atılıyor. Mesela bu yanlış. Sonuçta o yanlış yapılan bakanın yanlışı.
Tamam. Bu niye yapılıyor biliyor musun? Çünkü o kadar çok her meseleye Sayın Erdoğan'ın yorumu var ki kendisi o kadar artık ismi bile birader kendini de geçti ismi.
Ama her konuda o koyulduğu için ortaya mecbur yorum yapmak zorunda.
Bakalım neler olacak seçimde.
İnşallah.
Hayırlısı olsun.
İnşallah.
Sağ ol kardeşim.
Arkadaşlar bir yarım saat erken kapatacağım yayını. Özür dilerim önce. Bizden 4 saat falan dedim çünkü ama yarım saat erken kapatmak durumundayım. Çünkü cidden yine ateşim çıktı ve midem çok kötü bulanıyor. Giden bebekle ilgileneyim biraz. Dinleneyim. Yarın inşallah bu hastanelik olmazsam yine yarın 7 şey 5'te yine yayın var. Yarın 5'te açarım yayını. Hastane işi falan olursa ama haber veririm, duyururum. Olmazsa yarın yine 5'te yayındayız. Geçmiş olsun diyenlere çok teşekkür ederim. Yayına katılan, destek veren herkese tekrardan çok teşekkür ederim. Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere abi bir sonraki yayında. Bay bay.